Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. 8. sınıf bursluluk sınavı ile ilgili 3. ünite çalışmalarımızla devam ediyoruz çocuklar. Son günümüz. İnşallah bugün videolarımızı izlerseniz yarın sınavda buralardan çıkacak olan soruları yanlış yapmadan tamamlarsınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yarın da sorular yayınlanır yayınlanmaz soruların cevaplarını kanalımızdan yayınlayacağız. Hemen başlıyorum. Aşağıdaki kavramların açıklamaları harflerle birlikte verilmiştir. Kavramların karşı olan açıklamaları harfleri kullanarak kavramlarla eşleştiriniz demiş. Birinci İnönü Muharebesi'nden sonra TBMM'nin 20 Ocak 1920'de kabul ettiği anayasayım demiş. Anayasamız, ilk anayasamız nedir çocuklar? Teşkilat-ı Esasiye doğru cevabımız olacak A olacak. 1921 Anayasası ile kabul edilen kabine hükümet sisteminden önceki hükümet sistemi. Kabine hükümetinden önce ne var çocuklar? B. Meclis hükümeti sistemi vardı. Yani milletvekilleri direkt meclisin içerisinden seçilerek bakan olabiliyordu. Kabine sistemi bakanlar kurulu sistemi olmuş oluyor günümüzdeki. Ona benzer bir sistem. Birinci Dünya Zaferi'nden sonra Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ile TBMM hükümet arasında imzalanan anlaşmayı. Bu da nedir çocuklar? Moskova Anlaşması C olacak. Milli mücadele döneminde düzenli ordunun ilk ve tek yenilgisi olan savaşı. Bu da nedir çocuklar? Kütahya Eskişehir Savaşları D olacak. TBMM'yi tanıyan ilk İslam devletiyim. Bu da nedir çocuklar? E. Bugün maalesef Afganistan'ı biz sorunlarla görüyoruz ama o dönemde çok yakın ilişkilerimiz olan iyi bir devlet olarak karşımıza çıkıyor. Birinci Yunan Savaşı sonrası İtilaf Devletleri'nin hem Osmanlı Devleti'ni hem de TBMM'yi çağırdıkları konferansı. Bu da ne olacak çocuklar? Londra Konferansı, malumunuz ikilikten yararlanmak istiyorlardı. Milli mücadele esnasında Batı cephesinde 3 tane cephe vardı biliyorsunuz. Batı, Doğu ve Güney cephesi. Batı cephesinde Yunanlarla yapılan savaşlar var çocuklar. Bunları kronolojik olarak sıralayınız demiş. Hemen yapalım. İlk olarak ne vardı? Birinci İnönü Savaşı. Şöyle yapalım, eşleştirelim çocuklar. 1. İkinci sırada İkinci İnönü Savaşı var çocuklar. İkinci İnönü Savaşı. Bu kazandığımız savaşları ben yeşille yapıyorum. Kaybettiğimiz bir tane savaş var zaten, o da Kütahya Eskişehir Savaşları, o da 3 olacak çocuklar. Sonra Mustafa Kemal Atatürk biliyorsunuz ordumuzun başına geçiyordu ve Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazanıyorduk 4 numara. Ardından da Yunanları tamamen yurdumuzdan attığımız büyük taarruzu yapıyorduk çocuklar. 1. Parmaklarımızı da sayalım. Küçük serçe parmak 1. Birinci Yunan Savaşı yatırdık. 2. İkinci Yunan Savaşı, onu da yatırdık. Elimizi şöyle havada tutalım. 3. Kütahya Eskişehir Savaşı, o havada kalsın çocuklar. 4. Sakarya Meydan Muharebesi. 5 de nedir çocuklar?
5 numarada Büyük Taarruz, yani tam ortadaki parmak, Kütahya Eskişehir Savaşları malum kaybetmişiz. Bu savaştan sonra zaten Mustafa Kemal Atatürk ordunun başına geçiyordu. Ermeni sorunun gelişim süreciyle verilen paragrafta eksik olan kısımları yukarıda verilen ifadelerden uygun olanlarını yazınız demiş. Ermeni sorunu vardı biliyorsunuz. 1915 sorunları. Bunlarla ilgili olarak karşımıza neler çıkmış onlara bir bakalım. Osmanlı Devleti'nin Ermenilere uzun süre sadık millet denilmiştir. Sadık milletin karşılığı nedir çocuklar? Millet sadıkadır. Sadık millet denilmiştir. Şöyle yazayım ben olmazsa şuraya hemen. Milleti sadıka. Yani diğer milletler isyan ederken Osmanlı'ya onlar isyan etmemişler. Hiçbir ayrım ve haksızlığa maruz kalmadan devlet memuru, hatta nazır yani bakanlık dahi yapanlar olmuş. Düşünebiliyor musunuz? Ermeniler 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi'nden sonra çeşitli olaylar ve isyanlar çıkarmışlardır. Ermenilerin Osmanlı Devleti'nde bir sorun olarak gördüğü ilk anlaşma nedir çocuklar? Yukarıdan bakalım. 1878 Berlin Anlaşması. 1878 Berlin Anlaşması. Ne olduysa zaten bu tarihten sonra olmuş. Berlin Anlaşması 1918 Mondros Ateşkes Anlaşması'nın 24. maddesi gereğince, bunu özellikle Amerikalılar koydurtmuş, 24. madde gereğince doğuda bir Ermeni devletinin kurulması planlanmıştır. Bu sırada Ermeniler arasında nokta nokta cemiyetleri ve Ermeni intikam alayları, Taşnak Sütun ve Hınçak cemiyetleri kurulmuş çocuklar. Bunlar bugünün terör örgütü gibi düşünebiliriz çocuklar. Taşnak Sütun ve Hınçak cemiyetleri kurulmuş. Ermeni cemiyetleri ve Ermeni intikam alayları ile Türk ve Müslümanları katletmeye başlamışlar. Köylerdeki Müslümanları katletmeye başlamış bu cemiyetler. Zararlı cemiyetler içerisinde saymıştık. Osmanlı Devleti bütün bu olaylara olanlara karşı 1915'te Tehcir Kanunu yani Hicret Kanunu çıkartıyordu çocuklar. Tehcir Kanunu çıkartarak Ermenileri Suriye'ye ve Lübnan'a yerleştirdi. Birinci Dünya Savaşı başladığında Akdeniz'e inmek için nokta nokta ise Rusya ile arasında tampon devlet olması için Ermenileri kışkırttılar. Biz de buraya ne diyecekler? Birinci Dünya Savaşı'nın başladığında Ruslar Akdeniz'e inmek için, Ruslar Akdeniz'e inmek için nokta nokta ise Rusya ile arasında tampon devlet olması için Ermeni kişi yani İngilizler. İngilizler de onların Rusların aşağı inmesini istemiyorlar. Tampon devlet olmasını Ermenileri kışkırttılar. İtilaf devletleri 18 Ocak 1919'da nokta nokta Barış Konferansı'nda, Paris Barış Konferansı'nda Ermenileri de kabul ettiler. Böylece Ermeniler Doğu Anadolu'da bağımsız bir Ermenistan kurulması fikrini ilk kez uluslararası konferansta dile getirdiler. 10 Ağustos 1920 Sevr Antlaşması'yla da Doğu'da bir Ermeni devletinin kurulması kararlaştırıldı. Malum eğer biz Milli Mücadele Kurtuluş Savaşı'nı kazanmasaydık çocuklar, Doğu'da Sevr Antlaşması gereğince bir Ermeni devleti kurulacaktı. Başkentte Van olacaktı muhtemelen. Bu Büyük Ermenistan düşüncesi var bunların. Greater Armenia diyorlar. Büyük Ermenistan. Başkentte Van diyorlar çocuklar. Ama biz onlara buraları yedirmeyiz. Kimse yedirmeyiz. Allah'ın izniyle vatan toprakları bizlere emanet. Mondros'a ve işgallere tepki olarak ortaya çıkan halk hareketi. Biz buna ne diyorduk çocuklar? Kuvayi Milliye diyorduk. Hemen şuraya yanına yazı vereyim ben. Kuvayi Milliye. TBMM ile anlaşma imzalayan ilk itilaf devleti Fransa'ydı malumunuz, Ankara Antlaşması. Mustafa Kemal'in cehaletle savaş düşmanla savaşmaktan daha az önemli değildir dediği kongre. Kütahya Eskişehir Savaşları sırasında çocuklar yeniliyorduk malumunuz. İlk Batı cephesinde yenildiğimiz tek savaştı. Bu savaş esnasında bir eğitim kongresi ya da Maarif Kongresi düzenlenmesi. Bakın bu sınavda çıkma ihtimali yüksek bir soru çocuklar. Maarif Kongresi Kütahya Eskişehir Savaşları sırasında ertelenmesini istiyor devlet görevlileri. Mustafa Kemal de diyor ki cehaletle savaş düşmanla savaştan daha az önemli değil, yani çok önemlidir. O yüzden bunu ertelemeyeceğiz diyor ve bu kongre öğretmenlerin de güzel yoğun katılımıyla çocuklar gerçekleşmiş. Savaştan sonraki Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığında eğitimin ne kadar önemli olacağı da burada vurgulanmıştır. Fransız askerlerinin Antep'e girmemesi için canı pahasına savaşan halk kahramanımız kimdir çocuklar? Antep'te kim vardı? Şahin Bey. TBMM'nin uluslararası alanda ilk başarısı nedir çocuklar? Gümrü Antlaşması. Evet. Noktalı yere gelecek en uygun başlığı yazınız demiş. Kuvayi Milliye'nin düşman ilerlemesini durduramaması, Batı cephesinde kesin bir başarının sağlanabilmesi için düzenli ordunun kurulması gerekliliği, Kuvayi Milliye'nin belli bir merkezden yönetilememesi, bazı Kuvayi Milliye liderlerinin halktan zorla asker ve silah toplaması, yiyecek toplaması. Bu neyi ortaya çıkarmıştı çocuklar? Neyin gerekliliğini ortaya çıkarmıştı? Düzenli ordunun kurulma nedeni, değil mi? Bunlar nedenleri. Bakın sınavda şuradaki şıklardan bir tanesini değiştirebilir çocuklar. Düzenli ordunun kurulma nedenleri burada verilmiş.
Çünkü bu Kuvayi Milliye Birlikleri artık kendi başına göre hareket etmeye başlamıştı. Yunanları durduramıyorduk. Bunların hepsi birleşince ne oldu çocuklar? Düzenli orduya geçme ihtiyacı ortaya çıktı. Peki şimdi burada da bir yola çıkmamızı istemiş bizden. Hemen bakalım. Kurtuluş Savaşı sırasında 3 cephede savaşılmıştır. Bu doğru olacak çocuklar. Doğu, Batı ve Güney cephesi vardı malumunuz. Doğu cephesinde Fransızlarla savaşılmıştır. Yanlış. Çünkü biz Fransızlarla değil Ermenilerle savaşıyorduk. Yanlış olacaktı. Düzenli ordu Güney cephesinde mücadele etmiştir. Bu da yanlış çocuklar. Çünkü biz Güney cephesinde düzenli ordu değil Kuvayi Milliye birlikleriyle mücadelemizi veriyorduk. Bu da birinci çıkışta bizi ne yapıyor çocuklar? Götürüyor. Evet. Buradaki sorularımızı tamamladık. Hemen <clears throat> savaşta çocuklar bu 3. ünitede özellikle Kurtuluş Savaşı'nı vermiştik. Burada Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesi ile ilgili bazı bilgiler var. Bunların hangisine ait olduğunu burada yapmaya çalışacağız. Bununla ilgili de sorular gelebilir. Ermenilerle mücadele ettiğimiz cephe Doğu cephesi. Yunanlarla mücadele edilen cephe Batı cephesi. Fransa ve Ermenilerle mücadele edilen cephe Güney cephesi. Ermeniler onlara yardım ediyordu malum. Gümrü Anlaşması'nın imzalanması Kazım Karabekir'in önemli başarıları sonucunda Gümrü Anlaşması'nı imzalamak zorunda kalıyordu Ermeniler Doğu cephesinde. Mudanya Ateşkes Anlaşması'nın imzalanması. Mudanya Ateşkes Anlaşması Batı cephesinde Yunanlarla yapılıyordu. Kuvayi Milliye burada başarılı olmuştu Güney cephesi. Çünkü Güney cephesinde düzenli ordu birliklerimiz yoktu. Mustafa Kemal başkomutan oldu. Nerede oldu çocuklar? Batı cephesinin başkomutanı olmuştu. Malumunuz Sakarya Savaşı'ndan hemen önce Mustafa Kemal'e Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra başkomutanlık yetkisi 3 aylığına verilmişti. Daha sonra uzatılmıştı. Ermeni meselesi çözüldü. Doğu cephesi İsmet İnönü komutandı. Mustafa Kemal'den önce Batı cephesinin komutanı İsmet İnönü'ydü. Kazım Karabekir komutanıydı. Bu da Doğu cephesi olacak. Kazım Karabekir çocuklar, aynı zamanda o bilgiyi de verelim. Kazım Karabekir ile ilgili de Milli Eğitim soru sormayı çok seviyor. Kazım Karabekir Paşa garibanların babası olarak da bilinir. Çünkü Doğu cephesinde özellikle çocukların babaları cephelere gitmiş. Oralarda öldükleri için çocuklar şehit oldukları için daha doğrusu onlara yönelik de eğitim alanları açmış, okullar açmış. Garipler babası, yetimler babası olarak da bilinir. Onlara yurtlar açmış çocuklar, onların barınmasını ve diğer ihtiyaçlarını ne yapmıştır? Gidermiştir. Kazım Karabekir Paşa sınavlarda soru olarak da ne yapar çocuklar?
karşımıza çıkabilir. Şimdi Büyük Taarruz nedir çocuklar? Batı cephesindeki savaşlardan bir saldırı savaşıdır ve zafer kazanmıştır. Üçüncü çıkışa giriyoruz. Kütahya Eskişehir Savaşları bir savunma savaşıdır ve burada ne yapmıştık çocuklar? Yenilmiştik. İkinci çıkışa doğru gidiyoruz. Bunu da bilgi olarak vermiş olalım. Evet, şurayı da yapalım hemen hızlıca. Batı cephesinde savaştığımız devlet Yunanlılar değil mi? Yunanlılar. Mehmet Akif'in 1. Dünya Savaşı sonrası yazdığı şiir İstiklal Marşı. İstiklal Marşı. İstiklal Marşımız burada kabul ediliyordu malumunuz. Birinci Dünya Savaşı sonrasında Sovyetler Birliği ile imzaladığımız anlaşma. Bu da Moskova Anlaşması olacak. Moskova. Batı cephesinde kaybettiğimiz tek savaş Kütahya Eskişehir Savaşları. Savunmadan taarruza geçtiğimiz savaş. Savunmadan taarruza Kütahya, Büyük Taarruz pardon. Başkomutanlık. Son savunma savaşımız Sakarya Savaşı biliyorsunuz. Sonrasında Başkomutanlık Meydan Savaşı ve ardından da Büyük Taarruz. Burada peki başkomutan kim çocuklar? Mustafa Kemal Atatürk. Sakarya Savaşı sonrasında Fransa ile yaptığımız anlaşma Ankara Anlaşması. Anadolu'nun sonsuza kadar Türk yurdu olarak kalacağını ispatlandığı savaş Büyük Taarruz. Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk Avrupa devleti kimdir? Misak-ı Milli'yi ilk defa tanıyan çocuklar Fransa. Türk milletinin yardımlaşma ve dayanışma örneği gösterdiği milli yükümlülük tekalifi milliye emirleriydi. Halide Edip'in Kurtuluş Savaşı'nı konu alan eserinin adı. Çocuklar burayı düzeltiyorum. Burası Rusya olacak. Misak-ı Milli tanıyan ilk devlet. Halide Edip'in Kurtuluş Savaşı'nı konu alan eserin adı Ateşten Gömlek. Evet, burayı da yapmış olduk. Böylece bunu da tamamladık çocuklar. Son olarak da şu bir çalışmamız vardı. Ona da bakalım. Ondan sonra bitirelim. İtilaf Devletleri 1. Dünya Savaşı sonrası imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesini gerekçe göstererek topraklarını işgal etmeye başlamıştı. Bu durum karşısında Türk halkı Mustafa Kemal önderliğinde milli mücadeleyi başlattı. Milli mücadele açılan cepheler haritada numaralarla gösterilmiştir. Açılan bu cephelerle ilgili özellikler aşağıda verilmiştir. Bunları yapmaya çalışalım. Öncelikli olarak şu bilgiyi verelim. Doğu cephesi. 3 cephede savaştık. Kurtuluş Savaşı'nda Doğu cephesi, Güney cephesi, ve Batı cephesi. Evet. A, Batı, B, Güney, C, Doğu cephesiydi çocuklar. Şimdi bilgileri hemen yazalım. Bu cephedeki zafer için İsmet İnönü, sevgili kardeşim Şark Harekatı bizi ve davamızı ihya etti demiştir. Bu da ne demek çocuklar? A olacak. A. Yani Batı cephesi. 2. Hatay dışında bugünkü Türkiye sınırı çizilmesini sağlayan anlaşmanın imzalanmasını sağlayan cephe nedir çocuklar? B cephesi. Bu da 2 olacak. B. Batı Anadolu'daki bütün Kuvayi Milli Birliklerinin tek merkezde yönetilen düzenli orduya dönüştürüldüğü cephe A olacak. Batı cephesi. Karayılan, Tayyar Rahmiye Hanım gibi yerel kahramanların özverili mücadeleleri yerli halkın Fransız ve Ermenilerle karşı büyük bir direniş gösterdiği cephe B olacak. Kazım Karabekir Paşa komutasındaki askeri birliklerin Ermenileri yenilgiye uğrattığı cephe C olacak. Doğu cephesi. Milli mücadelenin en sert geçtiği cephede neresi çocuklar? En sert geçtiği cephe tabii ki A cephesidir. Burası kazanılmasaydı diğerlerinde bir önemi kalmayacaktı çocuklar. Bu da bu yönüyle önemlidir. Doğru cevabımız Batı cephesi olacak. Evet, dördüncü üniteyle ilgili çalışmalarımız çocuklar İnşallah devam edecek. Listeden o kısma da bakmayı unutmayın. Bir günümüz kaldı inşallah. Yarın sınavda hepsini doğru yaparsınız. Çalışmalarınıza başarılar dilerim. Kolay gelsin.